Biz Mustafa Kemal Atatürk'ü kusursuz, eşsiz, benzersiz bir lider olarak anlatıyoruz. Ama ben merak ediyorum, senin dünyanda, senin arkadaşlarınla dünyanızda Mustafa Kemal Atatürk nasıl biri?
Bence çok doğru anlatıyorsunuz. Çünkü bana insanlar siz Atatürk'ün zamanından çok sonra doğdunuz.
Evet.
Atatürk'ü çok iyi bilmiyorsunuz diyorlar. Ama Atatürk yani burada olmamın, sporumu yapabilmemin, bu güzel ülkede yaşayabilmemin sebebi Atatürk yani. Atatürk'ü nasıl sevmemem mümkün? Kendi güvenliğini bırakmış ve bizim daha iyi bir, iyi olsa da daha da iyi bir ülkemiz olması için her şeyi göz önüne almış, kendi canını riske atmış biri. O yüzden Atatürk benim gözümde çok yukarıda ve çok saygın biri.
Peki ne zaman tanıdın sen Mustafa Kemal Atatürk'ü?
Ben Atatürk'ü tabii ki sevgili babam ve annemle beraber şey yaptım. Çok küçük yaşta öğrendim ve o yaştan beri Atatürk'le ilgili çok şey merak ettim. Çok şey araştırdım. Atatürk'ü çok...
Peki sence yeterince doğru anlatıyor muyuz biz yetişkinler size? Aslında ne kadar büyük bir şansın içinde yer aldığımızı.
Bence çok iyi anlatıyorsunuz.
Eksik anlatıyor muyuz mesela?
Hatta yani Atatürk'ün bize yaptığı şeyleri anlatmak mümkün değil. O kadar fazla şey yapmış ki bize.
Eksik anlatıyor muyuz?
Eksik anlatmaktan çok şöyle söyleyeyim. Ateş ve jenerasyonu çok şanslı. Ben 70'lerin sonu 80'lerin başlarında bütün sülalem de asker olduğu için Atatürk'le daha haşır neşir oldum daha küçük yaşta. Ama işin ilginci şu, uzunca bir süre biz canlı bir Atatürk'ü televizyonda göremedik. Yani dizilerde ya da filmlerde genellikle kamera Atatürk'ün gözü olurdu. Hiç onu görme durumumuz söz konusu değil.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi Ateşler dizide, filmde, hatta reklam filmlerinde Atatürk'ü oynayan sanatçılarımızla karşı karşıya gelip en azından onu bir şekilde canlandırılmış olarak görebiliyorlar.
Evet.
Bakın biz ilkokul birinci sınıfa geldiğimiz zaman bize okullar tarafından aldırılan kitaplar vardı. İşte Belirli Günler ve Haftalar kitabı, basitleştirilmiş bir nutuk, andımız, gençliğe hitabe, İstiklal Marşı Atatürk'ün fotoğrafı, bir de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarla hayatı diye.
Evet. Evet.
Orada ilginç şeylerle karşılaşıyorduk. Mesela hep biz Atatürk'ü siyasetçi ve asker görüntüsü içerisindeyiz ama baktığım zaman ki büyük babam ruhu şad olsun, o da Türk ordusunun bir önemli görevler almış olan bir subayıydı.
Allah.
Bana gülen bir fotoğrafını gösterdi ilk defa. Yani Gazi Koşusu'nda zannediyorum tribünde otururken gülen bir fotoğrafı. Ardından salıncakta sallanırkenki bir fotoğrafı.
Evet. Ne güzel fotoğraftır o. İşte bu. Bayılıyorum bu fotoğrafa.
Evet, inanılmaz bir şey. Yani bambaşka bir, tabii.
Nasıl çocuk suratlı değil mi burada sözünüzü kestim? Nasıl gülüyor?
Ve o hiçbir zaman için kaybolmayan bir yüzü.
Evet.
Diğer tarafta ben motor sporlarına meraklı bir insanım. Hemen hemen atışın yaşından beri motosiklet kullanıyorum. O motosikletin sepetinde çekilmiş bir fotoğrafı vardır.
Evet, bu fotoğraf işte çok güzel.
Beyaz takımıyla birlikte.
Evet.
Yalova'da denize girerken halkla beraber çekilmiş olan fotoğrafları vardır.
Evet. Şimdi o da gelir, biraz önce vardı gördüm.
Fakat beni en çok etkileyen bir vatandaşla konuşurken ona bakışı.
İşte bu fotoğraf.
Büyük bir ihtimalle bir dert dinliyor. O dert ya kulağına çalınmış ya kendisi görmüş ama daha detaylı olarak o insandan öğreniyor bunu.
Evet.
Evet, şu anda inanılmaz, inanılmaz konsantre olmuş ve oradaki neyse ona çözüm sağlamak için olabildiğince dinler bir pozisyonda.
Nasıl gözlerini kısarak değil mi? Öğreniyor. Peki şunu da düşünür müsünüz lütfen? Yanındaki devlet erkanı da nasıl bir disiplin ve üslup öğrenmiş ki aynı ciddiyet ve önemsemeyle onlar da dinliyor konuşanı.
Tabii.
Şimdi sadece devletin lideri değil, onunla çalışan iş arkadaşları da liderleri gibi aslında eğilmiş dinliyor vatandaşı.
Kendi yaptığı çok önemli bir şey var ve çevresinde çalışanlardan da istediği bir şey bu. Elinizi taşın altına koyacaksınız. Gözünüz detaylarda, bir kulağınız işi yürütenlerde, öbür kulağınız halkta olacak.
İşte.
Ancak böyle bir devlet erkanı, böyle bir devlet yapılanmasında yeni kurulmuş bir devleti 15 senede neredeyse sıfırdan belli bir noktaya kadar getirebilir. Bu mükemmel uyum dediğiniz şey. Yani bir tarafta sivil unsurlarınız, bir tarafta askeri unsurlarınız, halkınız ve lider inanılmaz bir uyum içerisinde. Aksaklıklar, münferit olaylar, istenmeyen şeyler var mı? Çok doğrudur. Ama devrimden sonra yeniden yapılandırma sürecindesiniz ve her devrim kendi kurum, kuram ve kurallarıyla yaşar zaten.
Evet.
Baksanıza yani neredeyse 1910'dan 1922'ye kadar kesintisiz 12 sene savaşmış olan bir halkla 23'ten itibaren 15 senede yeni bir devlet sistematiği kurdunuz. Toplum yenilendi, devlet sistemi yenilendi, kurumlar yenilendi, gençler yenilendi.
İlkin Hocam, ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim hala aklım almıyor. Yani bu kadar konuşuyoruz 29 Ekim'lerde, 23 Nisan'larda, 19 Mayıs'larda, özel bütün günlerde sizinle de kıymetli diğer tarihçilerimizle de konuşuyoruz. Benim zihnim bu başarıyı daha sindiremiyor.
Büyük bir imkansız bu çünkü. Bu yokluğun içinden Cumhuriyeti kurmak ve 102. yılını kutluyor olmak. Bu kadar altyapısı kuvvetli bir şey olmuş olması yani.
Evet.
Hani genel geçer bir şey olurdu diye düşünürsün.
Dünyadaki iki devletten biriyiz.
Evet.
Biri Amerika, biri biziz. Kesintiye uğramadan bu işi buraya kadar getirmiş olan.
Evet, 29 Ekim'de bunu da konuştuk ve ben buna da şaşırdım.
Ama tabii Amerika'nın,
Sevgili Hale Şıvgın'la bunu konuştuk. Ben ilk kez duydum bunu.
evet.
Dünyada Cumhuriyeti kesintisiz bu kadar uzun kutlayan iki ülkeden biriyiz. Biri Amerika, biri Türkiye. Bunu biliyor muydun? Ben bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum.
Çok şaşırdım.
Yani Fransa Cumhuriyeti'nin doğduğu yer ama Napolyon, 2. Cumhuriyet, 3. Napolyon, 3. Cumhuriyet, Vichy Hükümeti, 4. Cumhuriyet. Onlar da artık kaçıncı Cumhuriyeti olduklarını neredeyse unuttular. Sürekli olarak onlarda kesinti var, bizde yok. Ha bizde demokrasimiz zaman zaman askıya alınıyor. Yani 60'larda ama Cumhuriyet yapılanması asla ve asla ortadan kalkmıyor.
Evet. Evet.
Yani temeli çok sağlam atılmış olan bir şey, istekle atılmış olan bir şey.
Evet.
Ve herkesin birbirine duyduğu güvenin üzerine teslim edilmiş. Yani lider bir şey söylüyor, öyle bir noktaya getirmiş ki halka, hani ben bunu söylüyorum, bunu yapacağım. Millet diyor ki evet doğrudur. Bunu yapamayız dediği zaman da ha eğer yapılabilseydi yapardı. Demek yapılamayacağını söylüyorsa hakikaten yapılamıyordur deyip başka alternatif arayışın içerisine giriyorsunuz. Birbirlerine karşı duyulan güven ortamı. Ya tekalifi milli emirlerinde el konulan malzemenin yani karşılığı daha sonra ödenmek üzere diye halkın içerisinden bazı vergiler alınır.
Muhteşem bir şey.
20'lerde hepsini geri ödüyorsunuz. Ya o kişilere ya ölmüşse varislerine. Ya savaş ortamıdır, bu da sizin katkınızdır denmiyor yani. Söz verilmiş çünkü. Hallediyorsunuz tabii.
İade ediliyor. Nasıl bir güven ortamı, muhteşem.
Öyle olunca da herkes adamı takip ediyor tabii yani. Kaçınılmaz bir şekilde.
Neler yaptın görüşmeyeli bakayım delikanlı? Neler oldu?
Bayağı bayağı çalıştım yaz tatili, tatillerde hiç boş değildim.
Evet.
Benim resimle de alakam vardı ama yani ona bile zaman bulamadım.
Evet.
Hatta ben Tap Sanat Akademi'ye gidiyorum. Orada da dans gösterilerinden falan bayağı yoğun bir yıldı.
Peki.
Yıla da güzel başladım. 1,5 hafta oldu galiba. Matiye Ahmet Minguzzi Kupası'nda kendi kategorimde birinci oldum.
Sevgiyle, rahmetle analım. Rahmetle demek içime sindiremediğim bir başlık oluyor konu Minguzzi olunca. Orada ödül mü aldın?
Birinci oldum evet, kendi kategorimde.
Bravo sana. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel hayalleri olan, hayallerinden vazgeçmeyen bir delikanlısın sen. Tabii burada şeyi merak ediyor musun? Senin yaşındayken Mustafa Kemal Atatürk nasıl biriydi?
Evet, çok merak ediyorum.
En doğru kişi yanında oturuyor, soralım mı?
Olur.
Çok güzel anlatacak eminim.
Estağfurullah, rica ederim.
Nasıl bir delikanlı çocuğuydu Mustafa Kemal Atatürk? 13 yaşında, 14 yaşında.
Şimdi 1881'de doğduğunu biliyoruz. Büyük bir ihtimalle o tarihlerde Rüştiye'deydi. Yani askeri ortaokuldaydı.
Ha, askeriyedeymiş bak.
1894'teyiz. 2 sene sonra Osmanlı Yunanistan Harbi çıkacak ve kaçarak Yunan Harbi'nde Osmanlı ordusuna katılmak için arkadaşıyla beraber <laughs> Yola çıkacaklar.
16 yaşında.
Tabii.
Savaşa mı katılacak?
Tabii katılmıyor. Yani yolda giderlerken bir yerde ihtiyaç duyuyorlar.
Ne yapıyor?
Yani su, ekmek bir şey yemeleri lazım falan. Onların o durumunu gören aile hemen ilgili yerlere haber veriyor. Olduğu gibi tekrardan geriye getiriyorlar.
Yakalanıyor mu savaşmaya giderken?
Tabii. Yani giderken bir şeyi yok. Henüz oraya ama o kafada hareket eden bir insan. Yani
Bu nasıl bir inanç? Yani buradaki hedef ne mesela?
şimdi Atatürk'ün en büyük avantajlarından bir tanesi Selanik, Manastır, İstanbul. Yani 1881'den ilk görev olan Şam'a gidene kadar 1905'e kadar yaklaşık bir 24 senelik süreçte çok önemli Osmanlı'nın batıya açılan ama doğu normlarının içinde sindiren kentlerinde yaşıyor olması.
Hmm.
Yani Galata Köprüsü İstanbul'da o zamanlar zaman makinesi gibidir. Bir tarafta Pera, Kasımpaşa sırtlarına baktığınız zaman tam bir batı standardı.
Hmm.
Köprüyü geçtiğiniz anda Osmanlı'nın doğu normlarına gidersiniz. İkisini birden bir simbiyoz içerisinde yaşayan kenttir. Selanik de öyle, Manastır da öyle. Bu ortamın içerisinde zaten siz dış uyarıcılarla çok ciddi bir beslenmeden kendinizi uzak tutmanız mümkün değil. Selanik tren yolları, limanı sayesinde çok işlek bir ticaret. Ama oraya sadece mallar gelmiyor, fikirler de geliyor. Yani çok erken yaşlarda Fransızca olan ilgisi, işte Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi. Bu arada Anıtkabir'e gittiğinizde okuduğu kitaplarla ilgili olan bölümde ona çok dikkat edin. Toplum Sözleşmesi, Le Contrat Social, Fransızcasının üzerinde hem Osmanlıca hem Latin harfleriyle notlar var. Yani kitabı bir kere de okumamış. O kadar önemlidir onun için. Ve o dönemin içerisinde böyle bir ruhla hareket ediyorlar. İkinci önemli nokta, 1875 ile 1885 yılları arasında doğmuş olan Osmanlı'daki özellikle askeri okul öğrencilerine Osmanlı yönetimi kurtarıcı gibi bakıyor. Bakın Jön Türklerin içerisine bakın, Atatürk'ün beraber oldukları silah arkadaşlarına bakın. Hepsinin aynı zaman dilimi içerisinde doğmuş insanlar olduğunu görürsünüz ve okullardaki en büyük avantajları şu. Ben bugün Harp Okulu'nda 93 Harbi'ni birisinden dinleyebilirim, bir komutanımdan. Ama Mustafa Kemal'in dersine giren kişi o savaşta mücadele girmiş, askeri yönetmiş, savaşmış olan bir gazi komutan. Yani bir bilgiyi aktarmıyor, adam anılarını aktarıyor. Dolayısıyla onların eğitiminde bu çok önemli bir nokta. Ve çok fazla bu insanlar üzerine yatırım yapılır ve yatırımın karşılığını da en nihayetinde biz Cumhuriyet'in kurumundaki kadrolar olmaları nedeniyle görürüz. İyi ki de öyle olmuş. Ama bütün bu yapılanmanın içerisindeki en önemli şey liderdir. Lideriniz olmadığı zaman işin içerisinden çıkmanız pek kolay değil.
Evet, kesinlikle.